Merhaba, bugün senin için sağladığın kaynaklara, özellikle o 7. sınıf rasyonel sayılarla işlemler videosunun transkriptine bir bakalım diyoruz.
Evet.
Amacımız ne? Şu rasyonel sayılarla toplama, çıkarma, çarpma, bölme işlerinin mantığını çözmek. Kilit noktaları, belki birkaç pratik yolu senin için şöyle bir ortaya dökmek.
Kesinlikle. Çok temel konular bunlar. Yani sadece 7. sınıf değil, matematiğin alfabesi gibi.
Evet.
Kaynakta da adım adım anlatmışlar. O yaklaşım güzel, konuyu anlamak için iyi. Özellikle kurallara ve nasıl işlediklerine bakalım derim.
Pekala, hadi başlayalım o zaman. Toplama ve çıkarma. İlk ve en önemli şey, paydaları eşitlemek. Kaynak da Bismillah diyor resmen bunu.
Aynen. İlk adım o.
Paydalar aynıysa, hani 25 artı 1 5 gibi, o zaman kolay. Üstleri topla, alta aynı yaz. 3, 5. Bitti.
Evet, kural çok net orada. Payda eşitse işimiz paylarla. Ortak paydayı da hop sonuca yazıyoruz.
Hı hı.
Kaynak şeyi de hatırlatıyor. Hani tam sayı varsa mesela 5. Onun altında görünmez bir 1 var aslında. 5'te 1 gibi.
Aa evet doğru. Onu da rasyonel sayı yapıyor yani.
Aynen, sisteme dahil ediyor.
Peki kaynakta bir de şey vardı, pratik bir yol. Hani tam sayıyla kesri toplarken diyelim 5 artı 3'te 2.
Evet, o çarp topla yöntemi.
Heh, payda eşitlemek yerine diyor ki paydayla tam sayı çarp, 3 kere 5 15, payı ekle, artı 2, 17, sonuç 17 3. Bu daha mı hızlı hakikaten?
Yani evet, daha hızlı gibi duruyor ama aslında mantığı aynı yere çıkıyor. O tam sayılı kesri bileşik kesre çevirme mantığı. 5 tam 2 3'ü nasıl çeviririz? Aynı şekilde.
Anladım. Yani sihirli bir şey değil aslında.
Yok yok, değil. Negatif sayılarda da aynı kurallar işliyor. İşte eksi 9 bölü 24 artı eksi 8 bölü 24 ne yapar? Eksi 17 bölü 24. Tam sayılardaki gibi.
O eksi işareti kafa karıştırabiliyor bazen.
Kaynak diyor ki eksiyi paya ait gibi düşünün. O zaman daha kolay. Çıkarmaya gelince.
Evet.
Orada kaynak sizi kandırdık diyor ya hani.
Evet, ona takıldım biraz. Ne demek o?
Şey demek istiyor, aslında çıkarma diye ayrı bir işlem yok gibi düşünebiliriz. İkinci sayının işaretini değiştirip topluyoruz aslında. Yani eksi 1 bölü 4, eksi 3 bölü 4.
Ha, aslında eksi 1 bölü 4 artı eksi 3 bölü 4 demek.
Aynen öyle. Yani işlemi yine toplama kuralına getirmiş oluyoruz. Kandırmaca değil de bir nevi basitleştirme diyelim.
Tamam, anladım. Peki ya şu tam sayılı kesirler? Hani 1 tam, 1 8 falan gibi onları ne yapacağız?
Heh, işte kaynak orada çok net. Diyor ki işleme başlamadan önce o tam sayılı kesirleri mutlaka bileşik kesire çevirin.
Yani o baştaki çarp toplayla mı?
Evet, onunla. 1 tam 1 8 için 8 çarpı 1 artı 1 eşittir 9. Pay da aynı 9 8. Bunu yapınca bütün sayılar aynı formatta oluyor, pay bölü payda. Karışıklık çıkmıyor.
Mantıklı.
Ve sonra her işlemin sonunda o meşhur şey, sadeleştirme.
Olmazsa olmaz.
Kaynak sürekli diyor, sonucu en sade halde bırakın. İşte 148 olmaz 74 olacak. Ya da ne bileyim 545 olmaz 19.
Kesinlikle. Matematikçiler öyle severmiş diyor ya kaynak. Doğru. En temiz, en temel hali o sayının.
Peki, geldik çarpmaya. Bu daha mı kolay toplama çıkarmadan? Kaynak bayır aşağı sal kendini gitsin gibi bir şey demişti.
Ha ha ha, evet biraz öyle. Kural daha düz çünkü. Payla payı çarp paya yaz, paydayla paydayı çarp paydaya yaz. Bu kadar.
Örnek?
Mesela 25 çarpı 47.
Ne olur?
2 kere 4 eşittir 8, 5 kere 7 eşittir 35, sonuç 835.
Tamam, bu basitmiş. Ama burada da bir püf noktası vardı sanki. Sadeleştirmeyle ilgili bir şey.
Evet. Ve bu çok önemli. Hatta belki çarpmadan bile önemli. Çarpmadan önce sadeleştirme yapmak.
Önce mi? Nasıl yani?
Şöyle diyelim ki 29 çarpı 34 işlemin var. Direkt 2 ile 3'ü çarpıp 6, 9 ile 4'ü çarpıp 36 bulabilirsin. Sonra 636'yı sadeleştirirsin, 16 olur.
Tamam.
Ama kaynak diyor ki, buna tembellik diyor hatta esprili şekilde.
Yani akıllıca olan?
Mı?
Aynen, çarpmadan önce bakıyorsun, çaprazlama ya da altlı üstlü sadeleşen var mı?
Var. 2 ile 4 sadeleşir, 1 ve 2 kalır. 3 ile 9 sadeleşir, 1 ve 3 kalır.
Aa, evet.
Ne kaldı geriye? 13 çarpı 12. O da eşittir 16. Çok daha kolay, özellikle sayılar büyükse.
Vay, bu iyiymiş. Zaman kazandırır bayağı. Peki bölme? Orada da bir kandırdık durumu vardı.
Evet, ikinci kandırmaca. Çünkü bölme de aslında çarpmaya dönüşüyor.
Nasıl yani? O nasıl oluyor?
Kural şu, birinci kesri aynen yaz, ikinci kesri ters çevir yani takla attır, payla paydanın yerini değiştir, sonra çarp.
Mesela 34 bölü 18 diyelim.
Ne yapacağız? 34'ü aynen yazıyoruz. 18'i ters çeviriyoruz. Ne olur? 81. Şimdi bunları çarpıyoruz. 34 çarpı 81.
Tamam, anladım. Burada da mı önce sadeleştirme?
Tabii ki 4 ile 8 sadeleşir hemen. 1 ve 2 kalır. Ne oldu işlem? 31 çarpı 21. O da 61, yani 6. Bitti.
Harika. O alt alta yazılan bölmelerde de aynı mantık mı? Hani büyük kesir çizgisi olur ya.
Aynen. O ana kesir çizgisi, eşittirin hizasındaki çizgi bölme işlemini gösteriyor. Üstteki birinci kesir, alttaki ikinci kesir. Tam sayı varsa mesela 4'e bölüyorsak onu 4'te 1 yapıp öyle ters çeviriyoruz.
Anlaşıldı.
Son olarak kaynak kısaca özelliklerden bahsetmişti. Değişme, birleşme, etkisiz eleman falan. Bunlar çok teorik mi kalıyor?
Yo, aslında pratikte işe yarıyorlar. Özellikle o birleşme özelliği, hani parantezlerin yerini değiştirebiliyorsun ya çarpmada.
Evet.
O bazen hayat kurtarıyor. Kaynakta bir örnek vardı. Eksi 7 bölü 3 çarpı 1 bölü 2 çarpı 3 bölü 7.
Hı hı.
Normalde soldan sağa gidersin ama eksi 7 bölü 3 ile 3 bölü 7'yi yan yana getirirsen onlar birbirini götürüp eksi 1 yapıyor.
Aa doğru. Çarpınca eksi bir.
Sonra 12 ile çarpmak kalıyor sadece. Cevap hop eksi 12. İşte bu birleşme özelliği sayesinde yapabiliyoruz bunu. Esneklik sağlıyor.
Süpermiş. Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra senin için ana çıkarımlar ne? Bu kaynak ne diyor bize özetle?
Bence şunu diyor, kuralları iyi anla, toplama çıkarmada payda eşitlemek şart, bu cepte, çarpma bölme daha basit.
Ama
Ama orada da kilit nokta sadeleştirme. Özellikle çarpmadan önce sadeleştirme yapmak işin sırrı gibi. Bir de her şeyi standart forma, hani bileşik kesre çevirmek başta işi kolaylaştırıyor.
kesinlikle o tembellik dediği şey, yani en verimli yolu bulma çabası çok mantıklı geldi bana da.
Aynen öyle. En akıllıca yol aslında.
O zaman sana kapanışta üzerinde düşünecek bir soru bırakayım. Kaynak diyor ya, matematikteki bu stratejik tembellik, yani en verimli yolu bulma çabası iyi bir şey. Acaba sen bu prensibi, bu verimlilik arayışını sadece matematikte değil de hayatındaki başka karmaşık görünen işlerde, öğrenme süreçlerinde nasıl kullanabilirsin? Nerede daha tembel ama daha akıllıca olabilirsin?